Merhaba arkadaşlar, Şirket Terapisi kanalının üçüncü videosu ile karşınızdayız. Bu videoda iki bin yirmi dört beklentileri çerçevesinde bütçe çalışmalarını ele alacağız. Özellikle şirketlerde bütçe çalışmalarında karşımıza şu çıkıyor. iki bin yirmi iki yılı, iki bin yirmi üç yılı sürekli fiyat artışları ve ücretlerdeki artışlarla gündemdeydi. Şirket üst yönetimlerinin gündemine girmişti. Bu noktada buradaki artışların iki bin yirmi dört yılında da devam edeceğini öngörüyoruz ve bütçelerde genelde ciddi anlamda sapmayla sonuçlanan bir yıl oldu iki bin yirmi üç yılı. Buradaki bütçe sapması bazen farklı değerlendiriliyor. Bizdeki konu personel maaşları, zamlar ve diğer faktörler. Buradaki rakamların, tutarların dolar bazında artması, azalması ayrı bir konu. Makro çerçevede hükümetlerin enflasyonla mücadele etmemesi ve buna bağlı olarak bazı rakamların dolar bazında artsa bile aslında kimseyi mutlu etmemesi. Türkiye'nin şu anda yaşadığı konu tam olarak da bu. Bunun şirketlere dönük tarafındaysa şunu söylemek gerekiyor. Özellikle yurt dışı ihracat temelli çalışan fi-, çalışan firmalarımız fiyatlamada büyük problemler yaşıyorlar ve bu da çok doğal olarak pazar kayıplarını doğuruyor. Pazar kaybının doğması ise doğal olarak gayri safi yurt içi hasılanın azalması ve direkt olarak da çok hızlı kısa vadede yurda döviz girişlerinin azalması anlamına geliyor. O yüzden konu zannettiğimizden daha da önemli. Şirketler boyutunda sadece şirketler boyutunu etkileyen mikro bir kriz ortamı, mikro bir problem değil. O yüzden hükümetler özellikle ihracatçı kesimi kredi anlamında, ucuz fonlar anlamında desteklerler ki hem yurt, yurda döviz girişini devam ettirelim hem de büyümeyi devam ettirelim. Olumlu anlamda beklentiler bu yöndedir. Fakat Türkiye özellikle son üç yılda yaşadığı maliyet artışlarını enflasyonla mücadeleyle masaya yatırıp bu konuda bir irade göstermediği için Bizdeki enflasyonla mücadelenin olmaması kaynaklı ve kura yönelik olumsuz beklentiler kaynaklı fiyatların yukarıya tırmanma eğiliminin süreklilik arz edeceğine dair beklentiler, düşünceler, bu konudaki geçmiş yıllardaki yaşanan hayal kırıklıklarının etkisiyle dövizin yükseleceğine yönelik yüksek beklenti aslında fiyatların yükselişinin önündeki bariyerleri kaldırdı ve sürekli yükselen bir fiyat problemiyle karşı karşıyayız. Şimdi biz e, Türkiye'de örneğin yirmi üç yılı yirmi iki yılına göre işte dolar bazında bile personel maliyetlerinin yüzde kırkların üstünde artış gösterdiği, kargo, lojistik gibi petrol türevi ve işçilik de işçiliğe dayalı bir takım e, mal ve hizmetlerdeki artışların da yüzde kırk elli seviyesinde olduğu bir yıl oldu iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki yılına kıyasla. E, biz buradaki yüksek artışları yaşarken hem Avrupa hem de dünya e, genel olarak e, Avrupa yüzde üçlerle sekiz buçuk dokuzlar arasında değişen enflasyonları yaşadı. Dünya ortalaması da yanılmıyorsam beş buçuk altılar civarındaydı iki bin yirmi üç yılında. Bu bize şunu söylüyor: bizdeki enflasyonun yüksek olması benim hedef pazarımdaki bir müşterimin, e, benim ürünlerine, benim ürünlerime daha fazla ödeme yapmasını zorunlu kılmıyor. Çünkü oradaki enflasyon yüzde beş ila dokuz arasında. Sizin de yurt dışındaki fiyatlamadaki bareminiz yüzde beş ila dokuz arasında bir yerde. Fakat bu bile riskli bir anlamda. Çünkü burada Çin, Mısır gibi, makine sektöründe İtalya gibi, e, faktörler var. Eğer siz pazarınızı kaybetme riskini göze almak istemiyorsanız doğal olarak buradaki fiyat artışını çok çok minimum, makul seviyelerde ve muhtemel rakiplerinizin, e, fiyat yükselişinin altında bir noktada bitirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde pazarı kaybedebilirsiniz. on bir Ocak Perşembe günü içeriklerimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.